Arkadaşlar bugün sizlerle beraber arkadaşlar bayağıdır yani video çekemiyorum. Gördüğünüz gibi şu an Tuzar hesabındayız. Ee, kuzenim yani abim ee, bu hesabı bağladı, yirmi bir bin kupa. Öyle yani. Karakterlerimizi gösterelim. Ee, şöyle kırk beş tane karakter var. Ee, eksik olanlar e, Griff, Crow, Leon, Amber. Sadece bunlar var. Onlar da yavaş yavaş çıkar. Arkadaşlar ya böyle şimdi bu hesapta yani ellinci kademedeyim. Brawl Pass aldım. Yani görüyorsunuz. Hatta buradan da böyle oluyor yani tikler falan. Griff çıkar yavaş yavaş. Ee, bugün görevler falan yapalım. Ee, şöyle teklif de var. Zaten ben yetmem de. Abim, abim sinir oluyor. Abimi sinir edelim arkadaşlar. Abim bunları almama sinir oluyor ve şu an aldım. Abi dislike atma videoya. Yeni biriktiririz. Arkadaşlar. Öyle. Şimdi görevlerde ne varmış bir bakalım. Yani şöyle elli birinci kademede mega kutu var. Bunu yapmamı sevmiyorum. Arkadaşlar şimdi şu görevi yapalım. Yani şu görev en kolayı. Yani bir de Rico görevi, görevini yapalım. Evet arkadaşlar şimdi bu görevi yapalım. Yanımıza bir kişi alalım.
Hadi bay bay.
Bye bye. Abim de gitti.
Oğlum sen niye sıkıldın?
Evet arkadaşlar. <laughs> Çok arkadaşlar dedim. Bu arada yarın e, Brawl Stars videosu geliyor. Güzel bir şey yaptım. Ee, şaşıracaksınız büyük ihtimal. Hatta bugün mü yapsak? Hayır ya. Yarın. Hem yarın bitiyor o şey. Ee, yükseltme. Tırrrr. Gel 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 gel. Gel sen gel. Bunu alınca yük mü veriyor ya? Ha, adamlar yeniyor.
Ha, adamlar yeniyor. Yeniyor adamlar. Ben şey zannettim. Hemen yenmeliyiz. Çok sıkıntı. Ha, ha, tamam aldım. on altı olduk ama adamlara yetişmek için on şey lazım ya. Yıldız lazım. Arkadaşlar yeniliyoruz. Yeniliyoruz. <laughs> Çoğunuz gıcık gitti bana. Ya nasıl ya? otuz üç oldular ya. on yirmi sekiz saniyede biz imkansız bunu yapmamız. İmkansız. Al, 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 al. Yok yedik. yirmi sekiz olduk. Hadi ya. Yenildik ya. Saldım ben ya. Kazanamayacağız zaten. Tamam, ben bunu devam edeceğim. Video. Bu video çok boş oldu ama yine göstermek istedim. En azından bir görevleri yapayım. Uzun olacak bir video ya. Sıkılabilirsiniz. Ben sadece eğlence, eğlence için yapıyorum. Yani isterseniz beş dakika kadar izleyin, isterseniz ilk başına kadar izleyin. Yani arkadaşlar ben sadece çekmek için. Bazılarınız izliyorsa da teşekkürler yani. Yani like atınca benim motivasyonum yükseliyor. Bu gerçek. Aa, yandık. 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 Ah, yanmaz olaydık. Yandık. Yandık. Yandık, yandık, yandık. Ben şu an niye böyle bir şey yaptım? Akılsız mıyım ben? Hayır, cana bak, altı yüz can. Ha. Çıldırırım vallahi ha. Çıldırırım ha. Çıldırtmayın adamı, çıldırtmayın. Kızar bak. Çıldıracağım bu dünyadan olmaz.
Ah, ah. Aa, elli sekize yeniyorlar. elli sekize yeniyorlar. Hayır, hayır. Hayır. Alın, alın. Yenildik. Gitti ya. Bir türlü yenemedik ya. Çıldıracağım. Of. Girelim madem bir daha. Zaten o takım şeyini yaptıktan sonra ben başka gireceğim. Büyük ihtimal kuşatma mı girerim? Yok ya. Bunu girerim. Ya, hesaplaşma mı girerim bilmiyorum ya. Bu map de hiç güzel değil. Edgar da beni alır hemen. Baksana can kazanıyor. Can kazanmazsa alırız. Ya Edgar'a da başlayacağım ama ya. Yeter ya. Yeter ya. Edgar neymiş be? Edgar neymiş? Edgar ne ya? Aa. Tırrrr. Yenildik. Yenildik. Bu hiç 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 ama hiç güzel değil. Ama hiç güzel değil. Sen de böyle ölürsün. O da mı? Hı. Görüşürüz. Görüşürüz. Bay bay canım. Ağlıyor musun sen? Yeniyoruz şu an bu arada arkadaşlar ama onlar da en çok Edgar iş yaptı ya. Başka hiçbir şey değil baksana. Tırrrr. Olmuyor. Çıldıracağım. Öl. kırk oldular. on saniye kaldı zaten. Ah be, alsaydık bir şansımız olurdu. Allah olurdu.
Video on dakika olmuş. Ben videoyu uzatacağım ya. Bu video bir yarım saat falan olsa ya. İzlemezseniz biliyorum ama ne? Ne saçma ya, ne saçma ya, ne saçma ya, ne saçma. Ne saçma ya, harbiden ne saçma bir map ya. Ben sonsuza kadar çıldıracağım ya. Baksana arkadaşlar, bu ne? Rico da iş yaptı. Baksana Rico taramalı tüfek gibi ultiyi basıyor. Ölsün bari ya. Cana bak ikidir ya. Çıldıracağım ya. Salıyorum ben bu maçı ya. Yok. Of ya. Evet, yeniliyoruz şu an altıya yirmi beş. Artık salmanın vakti geldi. Yok ya. Bu iş bitmez. kırk beş saniye. Bu arada beklemek zorundayız. Yani direkt de yenilmiyor. O zaman bu maç bitsin. Ben geleyim. Arkadaşlar maç bitti. Son bir maç daha atıp buradan çıkacağım. Ee, son üç yüz jeton daha lazım. Kasarız ya. elli birde mega kutu var. Şimdi ortadan gidelim. Biz her türlü niye yeniliyoruz? Max, Max'in bu arada kostümü inanılmaz güzel. İnanılmaz. Niye kendisi ilerletiyor? Heh, netliyor şöyle arkadaşlar. Uzaktan tutunca net oluyor. Sen bir yürü. Hadi be, hadi be. Olmadı. Ben de öldüm zaten. Yine ölüyoruz. Her maç kaybedilir mi ya? Çıldıracağım. Ana. Max'in kostümü deli gibi güzel. seksen taş. Ölünce kelebekler falan oluyor. Hadi. İçinden geçti. Nasıl ya?
Bana görüşür. Bana görüşürüz. otuz saniye kaldı ve yirmi dört. Son beş lazım. beş yıldız lazım. Hep beş lazım diyorum. <laughs> Max çıldırttın bizi Max. Bundan sonra dönmez. Ne? Ne oldu be? Arkadaşlar şu an üzgünüm. Telefonun şarjı bitti. Ondan videonun sonuna geldik. Daha oynayacaktım. Gerçekten oynayacaktım. Ee, telefonun şarjı bitti. O zaman videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Yorumlar zaten açılamıyor. Nasıl açıldığını da bilmiyorum. Ondan herkese iyi bakın. Ay. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.